Evet arkadaşlar, yeni videonun hepinize selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi tarladayız. Balya topluyoruz. Ön yükleyiciye doldurup ardından römorka kaldırıp döşeme işlemi yapıyoruz. El gücüyle yapıldığı zaman insanın belini falan ağrıtıyor. Boynunu ağrıtıyor. Römorkun üstü yüksek olduğu için o yüzden römorku söktük ön yükleyiciyle. Bir kişi aşağıda kepçeye döşüyor. Bir kişi de römorkun üstünde römorka döşüyor. Bu arada yeni telefon aldım. iPhone 11. Artık sizlerle daha çok videolar paylaşırım inşallah. Kamera olduğu zaman bazen bir video çekecek durum olduğunda kamera ya yanınızda olmuyordu ya da hafızası yetmiyordu ya da nasıl söyleyeyim bataryası bitik falan oluyordu. Telefon her zaman yanınızda bulunduğu için video çekmek istediğiniz zaman çıkarıp çekebiliyorsunuz. Şimdi de çekimi iPhone 11 ile yapıyorum. Kamerası da bayağı iyi. Şöyle römorka yaklaşalım. Diğer traktörümüz TD65. Bu TD75. Kaldıralım. Şöyle joystick'imiz burada. Aldığım telefonla geniş açı falan olduğu için büyük ihtimal bana kamerayı aratmayacak. Şimdi annem yukarıda balyaları döşüyor. Babam da kepçeye döşüyor aşağıda. Tarla 10 dönüm. Az daha yaklaştırayım mı? Tarla 10 dönüm. 180 civarı paket çıktı. Allah bereket versin arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani, bölgemiz biraz kıraç olduğu için verim anca bu kadar.
Balya basma videosu istiyordunuz arkadaşlar. Hani biçer videosunun altına öyle yorum gelmiş. Onu çekeceğiz inşallah. Bu arazide çekemedik. Diğer tarlanın birisinde inşallah çekeriz. Şimdi şöyle. Telefonu almak isteyenler falan olabilir belki. Fiyatından bahsedeyim. Bilgi edinirler. Ben 7600 TL'ye aldım arkadaşlar. Nakit almadım. Nakit alırsanız biraz daha bir 150 veya 100 TL civarı indirim olabiliyor. Kart üzerinden aldım ben. Şu anlık çok memnunum. Çekimler olsun, kamera olsun. Ben zaten bilerek bu telefonu aldım. YouTube'da videolar paylaştığım için benim için görüntü kalitesi çok önemli. Yani video kalitesi daha doğrusu. Hele iPhone'un markasına güvenerekten. Muadil firmalarda 5000 liraya, 2000 liraya telefon çok da. Kamerası falan bizim işimizi görmüyor. Dediğim gibi kepçe büyük rahatlık. Hele ayrı bir ataşman yaptırırsanız önüne daha fazla alabilen. Biz şimdi kovayla sarıyoruz balyaları. O zaman daha çok iş şey olur arkadaşlar. Bu arada bana destek olmak adına kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerin desteklerinizle büyüyoruz bu platformda. 2250 abone civarı olmamız lazım şu an. 5000 abone olduğumuz zaman bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. İnşallah Allah o günleri gösterirse.
Önceden GoPro Hero 8 Black'le çekiyordum videoları. Yine onunla çekeceğim büyük ihtimal kafama taktığım zamanlarda. Telefonu kafama takma şansım yok. Ama şöyle kendimin çalışmadığım videolarda mesela başkasını çekerim. Balya olur, biçer olur, çift sürmesi olur falan pişman. Öyle o tür videolarda telefonla çekmeyi planlıyorum. 3 adet römork getirdik. Çok fazla havale yapmayla uğraşmayacağız. Normal normal sarıp götüreceğiz arkadaşlar. Kaldırayım biraz. Bir tarlamız kaldı arkadaşlar. Onu da o balyayla topladığımız zaman harmanımız kalkıyor. 3 balya daha attığımız zaman römork doluyor.
Üç tane oldu mu tamam zaten. 3 tane oldu mu tamam, bitti o. Evet, son balyaları yavaş yavaş götürüyoruz. Telefonda sevmediğim bir özellik oldu, o da kamera çok toz topluyor arkadaşlar. Hemen birikiyor tozlar oraya. Evet, son balyaları koyduk. Evet arkadaşlar. Umarım severek izlemiştirsiniz. Bir de telefonun görüntü kalitesini beğenirseniz. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Yani kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bana abone olmayı unutmayın.